Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu elinizde bir U S B şarj kablosunun olduğunu ve bu şarj kablosunun eksi artılarını öğrenmek istiyorsunuz. Bunu nasıl öğrenebilirsiniz? Bunu sizlere göstermeye çalışacağım. Hem e, ölçü aletsiz hem de ölçü aletli arkadaşlar. E, bunu sizlere göstermeye çalışacağım. Yani örneğin arızalı bir şarj kablonuz var ve bunu bir farklı bir alanda kullanmak istiyorsunuz ihtiyacınız karşılığında. U S B ucunu veya Type C ucunu, atıl veya yeni olabilir, fark etmez. Arkadaşlar e, kablonuzu şöyle ortadan ikiye bölüyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu U S B Type C girişli kablomuzu. Şimdi e, soyup sizlere kablonun içerisini, tabii ki normal telefon e, şarj cihazı ile beraber gelen orijinal bir kablo için söylüyorum arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Yani örnek olarak piyasada almış olduğunuz dandik bir kablo.